Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, Sayın Bakanım, değerli bürokratları ve milletvekillerimizi saygıyla selamlıyorum. Bakanlığın misyonundan bir alıntıyla söze başlayacağım. Yani stratejik plandan bir alıntıyla sözüme başlayayım. Ne diyor? Çalışanın sağlığını, güvenliğini ve refahını esas alarak çalışma barışı ve düzenini etkin bir sosyal güvenlik sistemi sağlamak, tam istihdamı destekleyici ulus ve uluslararası etkin bir iş gücü piyasası oluşturmak ve denetlemek, yabancı ülkelerdeki vatandaşlarımızın da çalışma ve sosyal güvenlik alanlarındaki hak ve menfaatlerini korumak, çalışma yaşamına ilişkin veriye dayalı politikaları geliştirip uygulamak. Bu sizin işte stratejik plandan alıntısı yapılmış olan bu cümleleri size okudum. Peki şimdi bakanlığınız çalışanın sağlığına ve güvenliğine ilişkin görevleri yerine getiriyor mu sorusunu sorup ben de cevabını veriyorum. Hayır. Neden? Hemen onu da açıklayalım. Şimdi iş güvenliği önlemi alınmadığı için Sayın Bakan 2023 yılında 1932 işçimiz hayatını kaybetti ne yazık ki. 2024 yılının ilk yarısında da 9 ayında da 1371 işçimizi iş cinayetlerine kurban verdik ve son 10 yılda yeterli güvenlik önlemi alınmadığı için kaybettiğimiz işçi sayısı korkunç 21.158. Şimdi sermayenin ve patronların karını düşündüğünüz kadar aslında iş sağlığı ve güvenliği açısından yeterince tedbir almadığınız ortada. Buna Fersan işçilerinin direnişiyle ilgili Vehbi Vekilim de söz etti. Biraz değinerek devam etmek istiyorum. Burada günlerce hem firma sahibiyle hem milletvekilleriyle, bakanlarla görüşmek isteyen işçilerimizin özellikle ücretlerinin dışında çok temel bir talebi vardı. Biz maden ocaklarına iş güvenliği ve sağlığı nedeniyle endişeliyiz, girmeye çekiniyoruz. Devletimiz desin ki bize bu kurumlarda iş güvenliği ve tedbirleri, işçi sağlığı tedbirleri bizim sorumluluğumuzdadır desin. Biz bu maden ocaklarına girelim, korkusuzca çalışalım. Bunu dedi mi iktidarınız? Ne yazık ki diyemedi. Dolayısıyla çalışanın refahını esas alan bir anlayışınız da yok. Bunu da şu rakamlarla açıklayalım. Türk İş'in açıkladığına göre Ekim 2024'te açlık sınırı 20.432 TL olmuş ama siz emekliye hala 12.500 TL ile geçinmesini kabul edebiliyorsunuz. Yine yoksulluk sınırı 65.553 TL olmuş. Siz asgari ücretle çalışanların hala 17.000 lira aylıkla geçinmesine gönlünüz razı oluyor.
Devletin alacaklarında özellikle yeniden değerlendirme oranlarını dikkat ederek tahsilatlar, geçmiş yılın enflasyon bazını dikkat ederek tahsilatlar yaparken emekçiye, emekliye ne yazık ki hedef enflasyon dayatmasıyla işte az az ücret vermeye devam ediyorsunuz. Bu yüzden biz diyoruz ki parti politikası olarak grubumuzun önerdiği minimum 30 bin lira asgari ücretin olması şarttır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Bakan, belediyelerimizde asgari ücretle çalışan işçilerimizin 40 bin TL ve üzerinde çalışılmasına yönelik şu anda bir düzenleme yapıyoruz. Bunu da yapacağız. İktidarınızda şimdi bu çalışan, asgari ücretle çalışan işçilerin maaşının 30 bin lira yapılmasını sizden bekliyor. Bunun altında yapacağınız herhangi bir teklif ne bizden ne de çalışanlar tarafından kabul görür. Bir başka hususta emeklilikteki adaletsizlikler. Önümüzdeki bu yıl 2025 yılında emekli olacak olanlar 2024 yılında emekli olacak olanlardan yaklaşık 25, %20, %30 arasında daha az emekli maaş alacağı şeklinde düzenlemelerin yapıldığını biliyoruz. Bu yüzden de bir sürü çalışanımız bir an önce emekli olabilmek için müracaatını yapmış durumda. Şimdi sizin göreviniz Çalışma Bakanı olarak patronların keyfini değil, işçilerin haklarını savunmak olmalıdır. Şirketlerin 2023 yılındaki net karı bir önceki yıla %77 oranında artmışken, yani kar miktarları 965 milyar TL'ye ulaşmışken, emek kesiminin payı giderek azalıyor. 2023 yılının ilk çeyreğinde EYT nedeniyle emekli sayısında artış olduğu ve kıdem tazminatlarının ödenmesi nedeniyle emeğin payında dönemsel bir artış meydana gelmiş olsa dahi son çeyrekte bu oranı %29.7'ye kadar gerilettiğiniz de biliniyor. Sendikacılık meselesi çok önemli. 2024 yılındaki bizim sendikalılaşma oranımız %15.22. Yani bunu İzlanda'da en gelişmiş yer olarak biliyorum. Çalışanların %92 sendikalı. Ne yazık ki sendikalarda da özgürce örgütlenmenin önünü açan düzenleme yok. Orada da müdahaleniz var. AKP işçiye düşman, sermaye dost bir iktidar olarak tarihteki yerini en yakın zamanda alacaktır. Onu söyleyelim. İktidara geldiğiniz ilk günden bugüne kadar işçilerin hakları sürekli olarak budandı budadınız. Yandaş sendikacılığa zirve yaptırdınız. Sendikacılık adı altında bütün aslında ülkeyi sendikacılaştırdınız. Belediyelerde bunu yaptınız, kamu kurumlarında yaptınız. Çalışma barışını bozdunuz. Çalışanları baskıyla yandaşınızın sendikaya sına üye olmaya zorladınız. Hak arayanlar mobbingle, sürgünle hizaya getirilmeye çalışılmaya devam ediliyor. Çocuk işçiliği meselesi hala Türkiye'de büyük bir sorun.
Bakanlığınız 2017 ve 2023 yıllarını kapsayan dönemde çocuk işçiliği ile mücadele programı açıklamıştı. O dönemin bakanı Mehmet Müezzinoğlu, çocuk işçiliğinin ortadan kaldırılmasına ilişkin faaliyetlerin bütüncül ve katılımcı bir ulusal program çerçevesinde gerçekleştirilmesini amaçlayan bir deklarasyon yayınlanmıştı. O günden beri bugüne kadar çocuk işçiliğinin eksilmesine ilişkin ne yaptınız? Onu da öğrenmek isteriz. Mesela mesleki eğitim merkezleri sermayeye ucuz iş gücü temin etmek için kullanılıyor. Çocuklar haftada bir gün okula giderken diğer günler iş yerlerinde çalışmaya hala ne yazık ki devam ediyor. Batıdaki örneklerinden farklı olarak mesleki eğitim verme değil, işletmelere ucuz işçi temin etme amacını taşıyor gibi görünüyorlar. Çocuklar iş güvenliği ve işçi sağlığı ile ilgili önlemlerin alınmadığı ortamlarda ne yazık ki iş cinayetlerine kurban gitmeye devam ediyorlar. 26 Nisan tarihli Cumhurbaşkanlığı Genelgesi kapsamında, yani mevsimlik tarım işçileri kapsamında ne yapıldı? Neler yapıldı? Her yıl yine Türkiye'de onlarca mevsimlik işçinin hayatına mal olan ölümcül trafik kazaları yaşanıyor. Bu trafik kazalarının önlenmesinde herhangi bir düzenleme yok. Sağlık hizmetlerine erişmelerinin yolu artırıldı mı? Yerleşik bir mobil sağlık hizmetleri hizmeti niye verilmiyor tarım işçilerine? Çocuklarının eğitimdeki aksamaları örneğin giderildi mi? Bunların olmadığını düşünüyoruz. Kayıt dışı işçilik, ucuz iş gücü ve olarak sığınmacılar meselesi de yine bir başka sorunumuz. Eski İçişleri Bakanı'nın bir cümlesi vardı. Dedi ki İstanbul'un kenarında otur, fabrikanında Suriyelileri çalıştır, sömür sigortasını da yapma, sonra ayak üstüne atıp ne olacak bu Suriyelilerin hali de böyle ikiyüzlülük olmaz diye bir açıklama yapmıştı. Ya ilk defa böyle Süleyman Soylu'nun doğru bir şey söylediğini biz de böylece tanık olmuş olduk yani. Sizin biz ensarı sığınmacılara kapımız açık dediğiniz, yani gerçek niyetinizi kendi bakanınız açıklamıştı. Ama ensarlık meselesi ne yazık ki işte bazı ülkelerden gelen para kadar açıkçası. Geçici işçilerin kamuya da kadroya alınmasıyla ilgili, geçici işçilerin kadroya alınmasıyla ilgili iktidarınız çokça söz ve taahhüt vermişti. Ben de bununla ilgili verdiğim bir kanun teklifi verdi. Bu kanun teklifine eğer destek vermiş olsaydınız çözülecekti.
Belediyelerde, karayollarında, enerjide, tarımda, sağlıkta bir sürü çalışan geçici işçi statüsünde olan emekçiler var. Bunların kadro sözleri verildi ama ne yazık ki bunların yerine getirilmedi. Mesela Rize Belediyesi'nde zabıta olarak görev yapan bazı arkadaşlarımız var, çalışanlarımız var belediye şirketlerinde. Bunların bu şirketlerde işçi olarak çalıştırdıklarını duydunuz mu bilmiyorum. Yani zabıtanın işçi olarak çalıştırılması yasalara uygun mudur? Bunun da bir denetlenmesi lazım. Şimdi size <clears throat> sürem bitti ama bana birkaç saniye, birkaç dakika böyle çok sürmez. Bir dakika daha verin yeter. Sizin siyaset anlayışınızı özetleyen bir örnekle aslında bugün de ulusal basında yer almış olan bir örnek ile sözlerimi bitireceğim. Yer Rize'nin Çamlıhemşin ilçesi. Hatip Rize İl Başkanı, yani Cumhurbaşkanı'nı temsil eden, iktidarı temsil eden il başkanı. Kongredeki konuşmasında bakın ne diyor, size bunları duyurmak isterim. Bakın arkadaşlar, Müslüman olarak bir Müslümanın acılı günündeyken yanında oluyoruz. Sevap alıyoruz. Aşağı yukarı her gün 70-80 kişiyi alıyoruz, arıyorsun, başsağlığı diliyorsun. En önemlisi siyaset yapıyorsun ve işte sana bedava siyaset. Bu cümleleri dinleyin. Din görevlilerimize cuma günü mesaj yayınlıyoruz. Çünkü din görevlilerimiz hakikaten en fazla kitleye hitap eden kesimdir. Onun için onların da cuma gününün mübarekliğini hissedip bizim de onların yanında olduğumuzu, onların da cuma günü yapılacak olan dualarla beraber başta Recep Tayyip Erdoğan'a ve ekibine dua etmeleri için o mesajı çekmiş oluyoruz. Buyurun size iktidarınızın bedava siyaset anlayışı, bununla ilgili iktidarınız, bakanlığınız, Sayın Cumhurbaşkanı ne yapacaktır soru olarak da bunu da sormuş olayım. Bütçenin hayırlı olmasını diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Hocam.